Herkese merhabalar, ismim Ersin. Üçgen Yazılım'da Solid Edge CAD danışman olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere Solid Edge'in analiz yeteneklerinden biraz bahsedeceğim. Buyurun birlikte inceleyelim. Görmüş olduğunuz iki pinli bir parça, bir salıncağa benzer, salıncaktır aslında. Bu şekilde Mesh and Solve dediğimiz zaman Solid Edge'in bir başka özelliği hem mesh atıyor hem aynı zamanda çözüm yapabiliyor. Yani hem mesh atıp hem çözülmesini beklemek yerine iki işlemi aynı anda yapmamızı sağlıyor. Solve and Mesh dedikten sonra bir süre bekledikten sonra gördüğünüz gibi 30 saniyelik, 39 saniyelik kısa bir süreden sonra bize analiz sonucunu çıkarıyor. Çıkan analiz sonucunda istediğimiz diğer faktörleri görebiliyoruz. Mesela burada stres değerleri, yer değiştirme değerlerine tek tek bakabiliyoruz. Aynı zamanda konuma bağlı ve eksenlere bağlı olarak stres oranlarına bakabiliyoruz. Gördüğünüz gibi seçimlerimizi yaptıktan sonra tek tek bize aslında aşağıdaki pinin simetrik olmadığını ve binen yüklerin farklı bir tarafa yöneldiğini bize gösteriyor. Analiz sonucunun ne kadar doğru olduğunu kendiniz de buradan görebiliyorsunuz zaten. Bu şekilde pinin de simetrik olmadığını, asimetrik olduğunu görüyorsunuz. Yer değiştirmelere bakıyoruz. Yer değiştirmeler neredeyse aynı. Ama yine de sol taraftaki pinin daha kısa olmasından kaynaklı farklı olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı şekilde aşağıda baktığımızda, aşağı tarafına baktığımızda eklem yerlerinde, kenarlarda, köşelerde binen stresten kaynaklı belli başlı noktalarda yoğun bir şey olduğunu, yırtılma olduğunu ya da yoğun bir strese bindiğini görebiliyoruz. Burada işte bize çıkan analiz sonucunun ne kadar sağlıklı ve doğal olduğunu, olması gerektiği gibi olduğunu görebilirsiniz. Bu da işte eksenlere göre değişik kayma gerilimleri. X, Y eksenine göre kayma gerilimi simetrik olmadığından dolayı bir noktaya binen ağır bir stres olduğunu görüyorsunuz. Aynı şekilde alttaki pinin de bükülmüş olduğunu görebiliyorsunuz. Analiz sonucunun ne kadar sağlıklı olduğunu bu şekilde görmüş olduk. Bir başka Solid Edge videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.